Sevgili arkadaşlar, kunduracı göğsü dereceleri. Kunduracı göğsü deformitesi kişiden kişiye değişiklik gösterir. Bazen simetrik olur, bazen olmaz. Birçok değişik varyasyonları var. 3 derecelendirme yapabiliriz. Birincisinde hafif derece. Bunda deformite çok küçüktür. Belli belirsiz diyebileceğimiz gibi ve hiçbir şikayeti neredeyse olmaz. Bu tip deformiteler genelde hastalar tarafından herhangi bir şikayeti söz konusu olmadığı için tedavide istememektedirler. Orta dereceli deformiteler daha belirgindir ve göğüs kafesindeki çöküklüğü çok net bir şekilde görürüz. Uzaktan bakıldığı zaman dahi fark edilebilir. Fakat genelde hastalara çok sağlık sorununa yol açmazlar. Üçüncü derece deformite diyebileceğimiz deformiteler ise ağır deformiteler şeklinde düşünebiliriz. Bu deformitelerde sadece kozmetik değil, aynı zamanda kalp, akciğer ve diğer dokuları basıya maruz kaldığı için diğer şikayetleri de görebiliriz. Hafif derecedeki veya orta derecedeki deformitelerde biraz tedavinin kişiye bağlı, kişinin talebine yönelik olmasına rağmen bu tip deformiteler kişi doğduğu andan itibaren klinik tablosuna bakılarak cerrah tarafından karar verilebilir ve gerekirse cerrahi tedavi bunlara bir an önce uygulanabilir.